Bugün 31 Mayıs 2023. Evet, genel seçimleri atlattık. Genel seçimler telaşı da tamamlandı. Fakat genel seçimlerden sonra açıkçası söylemek gerekirse biraz iade itibar gibi bir video yapmak istedim. Çünkü 31 Mart seçimleri, özür dilerim 31 Mart dedim. Geçtiğimiz genel seçimlerde milletvekilleri listesine Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'in müdahil olduğu yolunda sürekli bir iddialar yer almaya başladı. Halbuki şöyle baktığımızda Antalya milletvekillerini gelin hep beraber bir irdeleyelim. Ama irdelemeden önce şunu belirteyim. Bunca dedikodunun çıkmasının altında aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Antalya'daki başarısızlığı yatıyor. Bunu niçin söylüyorum? Normalde 7 tane milletvekili cepte görülüyordu. 8. milletvekilini alır mıyız gibi bir takım endişeler ve umutlar vardı daha doğrusu. Alır mıyız almaz mıyız şeklinde. Ama baktığımız zaman CHP toplamda 6 milletvekili çıkararak gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Şimdi gelelim milletvekillerinde kimler oldu? Sururi Çorabatır. Şimdi Sururi Çorabatır'ın Muhittin Böcek'e yakın bir isim olup olmadığıyla çok açıkçası bilgim yok. Ama bu konuda bir turizmci tercihi kullansaydı Sururi Bey'den yana kullanacağını çok fazla düşünmüyorum. Kendisi Manavgat'tı biliyorsunuz. Bir diğer milletvekili Cavit Arı. Zaten Cavit Arı Muhittin Böcek'e yakın ama Cavit Arı zaten bu ikinci dönem milletvekilliği, birinci dönem milletvekilliğinde de üstelik de başarılı bir milletvekilliği dönemi geçirdi. Bir diğer isim Aliye Coşar. Peki Aliye Coşar kimdir? Aliye Coşar'ı Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen'in aday yaptığını herkes biliyor. İşte Manavgat ilçe başkanıydı. Dolayısıyla burada Muhittin Böcek'in hiçbir şekilde buna müdahil olma şansı yok. Ki zaten böyle bir şeyi de en azından istikakı bu şekilde kullanmazdı diye düşünüyorum. Bir başka adayımız milletvekili seçilen Mustafa Erdem. Mustafa Erdem de Muhittin Böcek'e ne kadar yakın gibi gözükse de aslında onu da mali müşavirlerin genel merkezinden kaynaklanan bir adaylık süreci yaşadığını biliyoruz. Kaldı ki zaten Mustafa Erdem de Döşemealtı Belediyesi'nin muhasebesini falan tutuyor. Yani her ne kadar Muhittin Böcek'le arası iyi olsa da aslında Sayın Erdem'in bütün belediye başkanlarının arasının iyi olduğunu söylemek mümkün. Geriye kaldı Serap Özbudun ve Şerafettin Kılıç. Zaten bunlardan biri Gelecek Partisi'nden geldi. Bir tanesi de Saadet Partisi'nden geldi. Dolayısıyla buralara da dahil edildi. Peki bu başarısızlığı niye Muhittin Böcek'e faturasını kesmek istiyoruz? Doğrusu anlamış değilim. Ama şu kadarını söyleyeyim. Benim gördüğüm kadarıyla gerçekten CHP iyi bir liste çıkarıp sayıda 8 tane milletvekilini sağlayabilir miydi? Sağlayabilirdi. Ama ondan öte 2 tane milletvekili de istifa ettiğini düşünürsek sadece 4 milletvekili kalacak Antalya'da. Aslında seçimler Antalya için CHP adına tam bir fiyasko. Esen kalın efendim.